Damacana su kullanıyor musunuz?
Damacana su kullanmıyorum. Yani o geçen sene yüz bir tane şirketin açıklanmasından sonra isimlerine dair verildi. Ondan beri su kullanmıyorum. Damacanadan almıyorum da mikroplu olduğundan.
E, kullanıyoruz. Mecburiyetten kullanıyoruz.
Evet, tabii ki kullanırım.
Evet.
Paramız olduğu müddetçe alıyoruz.
Kullanıyoruz.
Son olarak su denince aklınıza hangi sorular gelir?
Su gelince aklıma ilk gelen soru işte damacana problemi. Orada mikroplu olmaları. Biliyorsunuz damacana kullanan çok insan var. Çünkü bayağı avantajlı oluyor fiyat olarak. Ama yani insanların iyi halini suistimal ettiler.
Ee, yani şu anda genel olarak Türkiye'nin su arıtma sisteminde ne noktada olduğu aklıma geliyor. Cevabını da bilmiyorum.
Su deyince aklımıza gelen ilk sizin de sorduğunuz gibi su sıkıntısı çekecek miyiz? Bu israf bitecek mi? Bunlar aklımıza geliyor. İşte sularımız temiz mi? Denizlerimiz temiz mi? Bunlar aklıma geliyor.
Sizin peki?
Var tabii ya. Şimdi ilerleyen dönemlerde bu kadar rahat su bulabilecek miyiz? Bunlar hep sorun bence.
Yani neden bu kadar suyu hani doğada bulunan bir şeyi biz neden parayla satın alıyoruz? Hani yakında havayı da hani parayla satacaklar sorusu aklıma geliyor sadece.
İzmir Körfezi'nde denize girmek ister misiniz?
Hayır.
İsterim yani. Temiz olursa tabii girmek isterim.
Rezalet Körfez. Yani aşırı kirli. Hiç tercih etmem.
Yani ben daha bu sene geldim. Bilmiyorum ama isterim yani. <laughs> Daha bu sene yeni tanıyacağım burayı da, İzmir'i.
Tabii ki isteriz. Ne güzel olur. Yakınımızda denize girebileceğimiz bir yer olsa. Uzaklara gitmek zorunda kalmayız. Hem bu güzel İzmir'imizin manzarasıyla denize girmek de ayrı bir güzel olur.
otuz sene önce olsa girilmez de şimdi girilir herhalde.
Hayır istemem çünkü çok pis bir deniz. Hani çocukluğumdan beri İzmirliyim ve İzmir'de doğdum büyüdüm. Hani çok istedim ama girmem.
Musluktan su içiyor musunuz?
Musluktan su içmemeye çalışıyorum. Anca evde bulamadığımda acil durumda çok susadığımda içiyorum.
Yok, musluğu pek tercih etmiyorum.
Yok, hayır, içmiyorum.
Zaman zaman.
Mecburen içiyoruz. Damacana alacak paramız olmadığı için musluktan içiyoruz çoğu zaman.
İçmiyoruz.
Hayır içmiyorum.
Sizce kaliteli su ne demek?
Bence kalite su pH'ı düşük su. Benim için gözümde olan su pH'ı ne kadar düşükse o kadar yararlı olur.
Kaliteli su mikrobakteriyel olarak test edilmiş. Klor oranı iyi olan, tadı güzel olan.
Aynen, mineralleri yerinde. Öyle kötü bir tat, kokusu olmayan sudur yani.
Kaliteli su en yüksek fiyata alabiliyorsan bir suyu, ekonomin iyi ise kaliteli su o demek.
Kaliteli su, kireç oranı az. Öyle.